Ve maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Edin Visca. Chavez. Ve Edin Visca. Sağdan iyi bir koşu şimdi. Şans arıyorlar. Şimdi yaptı ortayı. Bir pas. Abdeyi. Pasını sola aktardı. Nwakaeme. Nwakaeme kaptırmadı. İyi taşıdı orada topu. O noktada izin yok. Önemli bu. Vurdu kaleye. Ve ağlara gidiyor. Gol! Gol, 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 gol! Top ağlara gitti. Gol oldu değerli futbol severler. Büyük coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var. Bordo Mavililer golü buluyor. Trabzonspor golle buluşuyor. Karadeniz Fırtınası aradığı golü buluyor. Trabzonspor erken gelen golle avantajlı başlıyor maça.
Golü erken bulmak her zaman avantaj sağlar Arda ama e, bazen de tam tersi durumlar doğurabiliyor.
İyi mi hocam? Katılıyorum. Ve Ozan Tufan. Şimdi Edin Visca. Visca çizgiye yakın. Şimdi bir orta şansı. Son bir hamle kaleciden.
Güzel hamle.
Topu kontrollü bir şekilde uzaklaştırıyor şimdi. Top dışarıda taç. Salai. Visca ikili mücadeleyi kazandı orada. Chavez. Edin Visca. Visca sürüyor topu. Orta şansı.
Vur oğlum.
Bir kafa. Sonuç çıkmadı. Şimdi pasını aktarıyor. İyi karşıladı rakibini. Hilton. Ve Ozan Tufan. İleri uzattı. Bir rövaşata. Beklenmedik bir anda yokladı kaleyi. Ancak istediği gibi bir vuruş çıkartamadı. Uzunca bir pas.
Savic. Trabzonspor baskı kuruyor, gol arıyor. Abdeyi. İçeri doğru uzun top denemesi. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Salai. İleri oynadı. Kasımpaşa serbest vuruş kazandı. Bir şut kaleye. İyi yükseldi. Ve ağlara gidiyor. Gol! Gol, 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 gol! Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. Çok yüklendiler, çok aradılar ve sonunda savunma açık verince bu fırsatı iyi değerlendiriyorlar ve golü buluyorlar.
Maçın başından beri zaten savunma ciddi açıklar veriyordu. Ama bu hata pahalıya patladı.
Evet hocam, kesinlikle katılıyorum. Pozisyonu çok iyi takip etti ve ayağına gelen bu fırsatı çok iyi değerlendirerek golü yazmayı başardı. Hocam ne diyorsun?
Güzel bitirdi.
Güzel bitirdi gerçekten. Evet, heyecan sürüyor. Her an her şey mümkün olduğu muhteşem bir mücadele izliyoruz değerli futbol severler. Şimdi tehlikeli olabilir. Kritik bir müdahale o noktada. Topu sürüyor, çerçeveyi gördü. Denswil. Abdeyi. Denswil. Savic. Savic öne doğru uzatıyor. Son kaleye doğru. Kaleci. Kısa oynadı. Defans attı, rahat bir nefes aldı. Orada bir omuz müdahalesi, ikili mücadeleyi kaybetti, topu el değiştirdi. Abdeyi.
Hilton. Ozan Tufan. Yapıyor ortasını. Topu şut şansı. Ve ağlara gidiyor, gol! Gol, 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 gol! Top ağlara gitti. Gol oldu değerli futbol severler. Büyük coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var. Bordo Mavililer golü buluyor. Trabzonspor golle buluşuyor. Karadeniz Fırtınası aradığı golü buluyor. Evet değerli izleyiciler, bir kez daha öne geçiyorlar. Maç tempo kazandı. Tempo kazanıyor mücadele.
Yemin ediyorum oturduğum yerde gerildim ya. Sahaya girip oynayasım var.
Aman hocam. Hakemin düdüğü ilk devreyi bitiriyor. Evet, ilk yarı oldukça heyecanlı bir maç izledik. Maçta üç gol var. Fark bir. Bakalım ikinci yarı bizleri neler bekliyor. Ve tekrar birlikteyiz. Nwakaeme. Mustafa Eskihellaç derinlemesine. Mustafa Eskihellaç top kaybı yaptı. Top kaybı. Edin Visca. Orta şansı arıyor. Ve bir şut. Dışarıda. Opoku. İleri uzattı. Müdahale zamanında. Ozan Tufan. Abdeyi. Şimdi pasını aktarıyor. İyi karşılıyor orada. Barasi. İleri oynadı. Ozan Tufan. Chavez. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Sağ kanada bir pas. Edin Visca. İyi sürükledi orada. İçeri bakıyor. Uzun bir top şimdi. Pas yerini buldu. Ozan Tufan. Hocam iki takım arasındaki farkı konuşalım.
Fark çok belli Arda. Bir takım galibiyeti istiyor, diğer takım istemiyor.
Evet hocamız kısa ve net özetledi.
Espinoza öne doğru. Müdahale zamanında. Kasımpaşa. Hilton ve Edin Visca. Mustafa. Pas sol kanada. Nwakaeme. Kontrolü güzel. Taraftarlar heyecanlı. Gol istiyorlar. Gol bekliyorlar takımlarından. Ve bir şut. Kaleci başarılı.
İyi iş çıkardı.
Gerçekten iyi iş çıkarıyor file bekçisi. Pası kestiler. Denswil. Ozan Tufan. Abdeyi. Ozan Tufan. Savic uzun oynuyor. Aytaç Kara. Bir pas. Nuno da Costa. Zekice bir pas. Ve korner. Atak sürecek. Ali Yavuz Kol. Barak. Şut çıkardı. Mustafa. Geçit vermiyor. Chavez. Yalnızca kaleye doğru. Forvet hattına doğru. Pas yerini bulacak mı? Visca şimdiye kadar oynanan mücadelelerde bir gol kaydetti. Chavez. Abdeyi. Ozan Tufan. Mustafa. Banza. Şutunu çekti. Kasımpaşa bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi.
Bu dakikalarda oyundan düşmüştü zaten. Güzel düşünce.
Size katılıyorum hocam. Kesinlikle bence de yerinde bir hamle. Top hedefi buldu. Kritik pozisyon. Mustafa. Chavez. Ozan Tufan. Trabzonspor avantajlı durumda ve sadece birkaç dakika şut şansı. Olmadı, sonuç çıkmadı.
Barasi ileri uzattı. Ozan Tufan. Edin Visca. Ozan Tufan. Kanada oynadı. Edin Visca. Top kontrolü güzel. Topu kime gönderecek? Köşe vuruşu kazanıyorlar. Kaleci çıktı, yumrukladı topu. Ve son düdük geliyor. Mücadele bitiyor, evet. Trabzonspor bu zorlu mücadeleden galip ayrılıyor. Tabii taraftarların bu maçtan beklentileri daha ofansif bir futbol, daha gollü, daha rahat bir galibiyetti. Yine de takılmadan kazanmayı başardılar.